Bu göstermiş olduğum sistem bana otomatik bir şekilde dört bin pound'un üzerinde para kazandırdı. İşte bu videoyu sonuna kadar izlediğinde sana bunu nasıl adım adım yapay zeka ile ticaretinde kullanabileceğini göstereceğim. Herkese selam sevgili arkadaşlar. Bu video içerisinde anlatacağım şeyler gerçekten çok önemli. Yapay zeka inanılmaz derecede gelişirken internette yüzlerce binlerce yapay zeka ile ilgili videolar çıktı. Peki biz bunu nasıl bizim için paraya çevirebiliriz ve bunu en etkili bir şekilde kullanabiliriz? Hemen lafı uzatmadan başlayalım. Bu arada bilginiz olsun, Türkiye'de ilk yapay zeka eğitimini ben çıkardım. Yıllar önce kimse yapay zekanın daha ne olduğunu bilmezken ben bunun zaten vurgusunu yapıyorum. Bunu araştırmak isteyenler Udemy internet sayfasından araştırabilirler. Akın Yılmaz yazdığında zaten ilk eğitim olarak yapay zeka eğitimini göreceksiniz. Bunu neden anlatıyorum? Şu an piyasada binlerce insan size yapay zekayla nasıl içerik üretebileceğinizi, YouTube yüzsüz video yapabileceğinizi, affiliate marketingden para kazanabileceğinizi vesaire vesaire gibi binlerce farklı iş modeli kullanıyor ve ben emin olun hepsini denedim. Şu an piyasada çıkan yüzlerce, binlerce yapay zekayı da kullandım ve en etkili şekilde para kazanabildiğim buydu. Çünkü zaten yapay zekanın mantığı eğer bana para kazandırıyorsa mantıklıdır, kazandırmıyorsa güzeldir. O benim ilgimi çekmiyor ama iş başka işler için kullanabilir. Şimdi size göstereceğim bu sistem sayesinde arkadaşlar bu görmüş olduğunuz dükkanda neredeyse yarım milyon dolarlık bir limite ulaştık. Ortalama olarak doksan gün gibi bir süre içerisinde görmüş olduğunuz sonuçlara ulaştık. Şimdi dört bin pound'a yakın bir para kazandık ama şimdi burada en önemli şeylerden bir tanesi bu sistem nasıl çalışıyor. Şimdi size yapmanız gereken şeyleri adım adım anlatacağım. İlk önce yapmamız gereken ilk şey arkadaşlar ebay nokta co nokta U K internet sitesine gelip bir tane eBay hesabı açmanız gerekiyor. Şimdi buraya neden ebay nokta co nokta U K'de neden com'dan açmıyoruz? Arkadaşlar eBay bildiğiniz üzere bize ilk yüklememizde üç yüz tane ürünü, ortalama iki yüz elli üç yüz tane ürünü fee almadan satmamıza sağlıyor. Ne demek bu? Örnek veriyorum. eBay fee kalkülatörü geldiğinizde hemen detaylı olarak size göstereyim. eBay fee kalkülatör U K'ye geliyoruz arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi eBay'in kendi internet sayfasına geliyoruz. Burada değil. eBay'in burada diyor ki ürünlerinizi arkadaşlar artık satabilirsiniz fee ödemeden.
Ve ben fee kalkülatöre geldiğim zaman örnek veriyorum, ben eBay'de şurada kendimi şuraya alalım. Ve eBay'de ben örnek veriyorum üç yüz dolara ya da üç yüz pound'a bir ürün sattım arkadaşlar ve ürünün bana maliyeti yüz pound'tu ve normalde eBay bizden yüzde on beş fee alıyordu. Bugünün senaryosunda bize gördüğünüz gibi iki yüz pound, yani direkt para cebimize kalıyor. Önceden çok kişi diyordu ya işte onun fee'si var, şuyu var, artık fee'si de yok. Sadece iki yüz pound bize kalıyor. Ama bunun aynısını biz Amerika marketinde yapmaya çalıştığımızda üç yüz pound dolara aldığımız bir ürünü yüz dolara sattığımızda bizim cebimize kalan para arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi yüz elli dokuz pound dolar. Yani niye eBay buradan kırk dolar bir fee aldı? O yüzden yeni başlayan arkadaşlar kesinlikle bu özelliği kullanmalı. Zaten göstermiş olduğum sistemde nasıl olduğunu zaten anlattım. Şimdi adım adım da gösteriyorum. İlk, <clears throat> ilk önce ebay nokta co nokta U K'ye kayıt olduktan sonra tek yapmanız gereken şey sevgili arkadaşlar, hesabınızı oluşturduktan sonra bir tane ikinci el ürün listelemek. İkinci el ürünü ben nereden bulacağım diyorsanız evdeki herhangi bir tane telefonunuzdan ya da bilgisayarınızdan bir tane ikinci el kitap bulun. Bulmuş olduğunuz bu kitabı satın sevgili arkadaşlar. Tek yapmanız gereken şey bu. Örnek veriyorum. Buradaki senaryo Rich Dad, Poor Dad diyorum ve buraya tıklıyorum ve önüme kitaplar çıkıyor. Ben örnek veriyorum, bu kitabı satmak istiyorum. Üstüne tıklıyorum. Tek yapmam gereken Sell It Yourself butonuna basıyorum ve hemen ürün listeleme bölümüne beni atıyor. Bu kadar basit. Buradaki senaryoda benim size tavsiyem sadece buraya koyacağınız fotoğraf arkadaşlar, evde bu kitabınız varsa bu kitap olsun. Yani kendiniz çekerek koyarsanız eBay ikinci el ürünü sattığınızda çok daha iyi bir şekilde inanacaktır. Yani stok fotoğrafları kullanmamaya devam, dikkat edin. Eğer yoksa ne yapacaksınız? Yoksa arkadaşlar evde birinizin kitabı vardır. O kitabı satmanızı tavsiye ederim. Sonra sattıktan ve ismi bilgileri girdikten sonra aşağı doğru iniyorum. Özellikleri dolduruyorum. Buradaki zaten hepsi otomatik olarak gelecek. Yapay zeka bunu otomatik olarak dolduruyor. Buy it now formatında listelemesini yapıyorum ve buna ortalama bir fiyat koyuyorum. Lütfen binlerce pound para koymayın, yok satılmasın diye. Bu koyduğunuz ürünün fiyatı elli pound'u geçmesin. Çoğu arkadaş böyle yapıyor. Yapmayın lütfen, rica ediyorum. Şimdi burada ürün satılırsa ben İngiltere'ye nasıl göndereceğim diye düşünmeyin. Çoğu zaten satılmıyor arkadaşlar. Buradaki amacımız sadece eBay'de listeleme yapıp ödeme alabilmemiz için bankamızı bağlamak ve hesabımızı satıcı hesabına çevirmek. Aşağı doğru iniyorum ve burada arkadaşlar artık şuradaki ayarınızı İngiltere'den çıkış olacak şekilde ayarlayacaksınız lokasyonunuzu ve tek yapmanız gereken list with display fees demek, yani ürünü satışa çıkartmak. Ürünü detaylı olarak görmek istiyorsanız da Save for Preview diyerek işlemleri gerçekleştirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu kadar. Ve gördüğünüz gibi eBay bana iki yüz kırk pound bedavaya reklam çıkmam için bir seçenek sundu. Bu daha önceden bana eBay'in tanıdığı, çünkü eBay'de çok satış yapıyorum ve bu anlattığım sistemi bakın istediğiniz YouTube videosunu izleyin sevgili arkadaşlar. Herkes size bir şey söyleyecektir ve herkes de belki kendine göre haklıdır. Ama ben her zaman sonuçlara odaklanıyorum. Bunu neden söylüyorum? Benim bu kurmuş olduğum sistem sayesinde eBay beni top seller rate yaptı. Yani eBay'de en iyi satıcılar listesine ekledi. Neden mi bunu yaptı? Hani diyorlar ya dropshipping bitti, işte o sistemde olmuyor, kargo numarası olmuyor. Benim bu kurmuş olduğum sistemde eBay beni top seller rate yaptı. Bunu da arkadaşlar detaylı olarak geldiğimizde ben size şu şekilde gösterebilirim. Buraya geldiğinizde arkadaşlar top seller rate olarak eBay'in beni seçtiğini görüyorsunuz. Bu ne demek biliyor musunuz? eBay bütün ürünlerimi benim ön plana çıkartıyor. Benden daha az fee alıyor ve diğer satıcıların, yeni satıcıların ya da eski satıcıların ne olursa olsun onların aksine bana diyor ki Akın sen en iyisisin. O yüzden de senin koyduğun her ürünü algoritmada öne çıkartacağım ve sana istediğin kadar satış yaptığın kadar limit vereceğim. Hatta burada görmüş olduğunuz gibi bana limit vermiş. Yarım milyon dolarlık, ben ortalama olarak herhalde çeyrek milyon pound'unu kullanmışım. Bir çeyrek milyon pound daha kullanacağım. Tabii ki bu sadece bir tane hesabım. Bunun gibi arka tarafta on tane kendime ait hesabım var. Çünkü bir tane hesaptan dört bin beş bin pound aylık kazanıyorsa niye on tane açmayayım? Şimdi bunu diyeceksiniz ki o zaman ben de açayım. Hayır. Siz ilk önce beş bin on bin dolar aylık bu dükkandan kazanın. Ondan sonra ikincisine geçin. Peki hadi bakalım bu sistemi nasıl yapacağız? Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben bunları yapay zeka ile sisteminize yüklüyorum. Tabii burada diyebilirsiniz ki ben şu yazılımı kullanıyorum, bu yazılımı kullanıyorum. Arkadaşlar size tüm kalbimle söylüyorum. Kimin eğitimini alırsanız alın, ne yaparsanız yapın. Olay ürünün yüzde doksan ürünü bulma. Yazılımlarla olmuyor bu işlem. Keşke yazılımlarla olsaydı herkes en, en başta yazılım sahipleri zengin olurdu. Ben de yazılım sahibiyim. Yazılımdan para kazanıyorum. Ürün listelemesinden de para kazanıyorum. Ama olay yazılımla bitmiyor. Burada görmüş olduğunuz gibi algoritmada en çok satan ürünleri araştırmanız gerekiyor. İşte burada çok önemli bir yazılım devreye giriyor. Birazdan onu göstereceğim. Burada görmüş olduğunuz gibi ürünler iki yüz elli pound, üç yüz pound, beş yüz pound para kazanıyor. Her gün düzenli olarak sabah kalktığımda binlerce poundluk satış yapmış oluyorum eBay dükkanlarımda. Fakat bu her zaman böyle değildi. Ben bunu kurabilmem arka tarafta on altı senemi aldı ve bu işe ilk başladığımda iki yıl hiç para kazanmadım. Kazandım, yazılımlara verdim, kazandım, beni geriye attı, kazandım, kendimi kurtardım, kazandım, biraz kazandım. Herkes bu ticarete girdiğinde ilk gün milyon kazanacak diye düşünüyor sevgili arkadaşlar. O yüzden sizden ricam lütfen bu süreci doğru bir şekilde anladığınıza emin olun.
Peki bu işlemleri yaptıktan sonra bunlar nasıl otomatik sisteme bağlanacak? Arkadaşlar ürün listeleme yaptıktan sonra Payoneer'de bir hesap açmanız gerekiyor. Payoneer ödeme almanızı sağlayacak bir ödeme altyapısı eğer Türkiye'den yapıyorsanız, İngiltere, Amerika ya da farklı ülkelerden yapıyorsanız Payoneer'e ihtiyacınız yok. Piyasada bunun bilgisi çok yanlış aktarılıyor. Payoneer Türkiye'den ödeme alamayanlar için kurulmuş bir ödeme yapı sistemidir. Ama eğer İngiltere'de yaşıyorsanız herhangi bir İngiltere bankasından bu işlemi yapabilirsiniz. Aynı şekilde e, Amerika'da da yapıyorsanız Amerika bankasından yapabilirsiniz. Para kazanma kutusu yorumlarda videoyu beğenip arkadaşlar desteğinizi gösterir ve yorumlarda eBay Dropshipping yazarsanız benim zaten burada sizlere vermiş olduğum yazılımların içerisinde para kazanma içerisinde bankalar var. Şimdi burada kullanabileceğiniz bütün bankaları linkleriyle ben paylaştım. Lokal bankaları ve diğer bankaları buradan detaylı olarak ulaşabilir ve ayrıyeten de buradan Facebook gruplarımıza da ulaşabilirsiniz. Soru cevaplarınız için burada sizin gibi yüzlerce bu işi yapmak isteyip soru soran ve bir soruların cevabını alan e, arkadaşlar var. Türkiye'deki herhalde ilk e, eBay grubu da diyebilirim ama tabii sırf eBay konuşmuyoruz. Toptancılar, satan ürünler vesaire vesaire. Şimdi burada görmüş olduğunuz sistemi kurmak artık yapay zekayla çok kolay. Tekrar diyorum, benim yapay zekayla yaptığım binlerce sistem var. Kendim ayrıyeten ben yeni satıcılara da kesinlikle şunu öneriyorum. Sizler için kurmuş olduğumuz arkadaşlar Okyanusi A I yazılımı var. Bu Okyanusi A I yazılımı ne yapıyor? Şimdi onu göstereyim sizlere. Okyanusi A I yazılımı aslında yaptığınız her şeyi otomatik olarak yapay zeka ile hepsini bir anda yapan bir yapay zeka sistemi. Ne demek bu? Aslında hatta şöyle gösterebilirsem sizlere şey kısmında arkadaşlar. Direkt burada kullanabileceğiniz, yani para kazanabileceğiniz bütün feature'ları yapay zekaya koyduk. Fotoğraf oluşturmasından ses klonlamasına, yardım forumlarından işte ses dillendirmesine, ses dillendirmesi diye bir şey yok, ses değiştirmesine. Ee, burada arkadaşlar dijital ajantalardan, e, ürün dizaynına, girişimcilerden yazılımcılara, dijital marketing yapanlara, copywriter yapanlara hepsi için özel oluşturulmuş template var. Özel custom şeyleri de var. Burada yüzlerce blog yazmanızdan YouTube başlık açıklamasına, YouTube video tagine, sosyal medya hesaplarınızın yönetimine, Google reklamlarınızın yönetimine, E, eBay oluşturmasına, e-mail marketing yapıyorsanız, gramer oluşturmasına, arka tarafta fotoğraf oluşturmasına, ses klonlamasına, e, kod oluşturmasına, e, sesi yazıya çevirmeye, e, A I Vision'u, File Analyzer, File Analyzer, ben bunu konuşamıyorum. Her neyse, A I YouTube, A I e, Rewriter tekrardan yazımı, A I R S S, e, Web Chat, e, A I Video, Akademi, e, aklınıza gelebilecek her şeyi, yani bütün yazılımlara böyle hepsine işte Leonardo'ya yirmi pound aylık, arka tarafta işte Klein'e, e, diğer bütün yazılımda yirmi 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 cebinizden yüzlerce pound para çıkıyor. Ben dedim ki neden bunu ben tek başıma hepsini bir anda yapmıyorum? Çünkü ben de o paraları ödüyorum. Ben o yüzden de kendi yazılımı yaptım. Kullanmak isteyen arkadaşlara çok komik bir e, rakam şeklinde yaptık. LinkedIn'den oluşturabileceğiniz. Ya bu ne işimize yarayacak? Bu anlattığım senaryoda burada yüzlerce şey var. Ama benim işime yarayacak buradaki senaryoda e-mail, başlık ve açıklama. eBay'de ürünümü yaptığım zaman sevgili arkadaşlar, burada dashboard bölümüne geldiğimde arkadaşlar, e, bizim odaklanmamız gereken şey şurada, hatta şey yapalım ve bunu şuradan ben siyah çevireyim. Burada sevgili arkadaşlar açıklamalarını otomatik bir şekilde yazılan bir bölüm var. Burada e-commerce bölümüne tıklıyorum. Bak, ürün açıklaması, ürün isim generator, testimony, buna gerek yok. Product description, review, why choose this product, product name, Amazon, Amazon ürün açıklaması. Bizim burada odaklanacağımız şey Amazon ürün açıklaması. Buraya tıklıyorum sevgili arkadaşlar ve diyelim ki ürün adı bu. Buradaki ürünü algoritmada en öne çıkartmasını sağlıyorum. S E O Optimization çok önemli. Buraya yazıyorum arkadaşlar. Dil İngilizce olarak seçiyorum. Profesyonel olarak seçiyorum. Buraya tıklıyorum ve sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi ürünün profesyonel bir şekilde açıklamasını hemen bana yazıyor ve algoritmada öne çıkartıyor. Burada neden bu ürünü almasınızla alakalı yüzlerce soru var. Ayrıca ben buraya yüzlerce farklı şey de oluşturdum arkadaşlar. Burada örnek veriyorum. Ee, ürünün fotoğrafını oluşturmak istiyorsanız bakın burada ürünün adını yazarak fotoğrafını oluşturabiliyorsunuz. A I chatbot botları var. Ee, ben spor programı örnek veriyorum. Buradan yazıyorum. Ee, finans yönetiminden, e, işte sağlık ve diğer şeylerle ilgili kariyer bölümünden, diğer aklınıza gelecek zaman yönetimi, dil öğretmeni, ee, yüzlerce şey koydum. Ee, işte eğitmenlik çocuklarınızla ilgili, travel asistan, buraya yeni işte gece planlayıcısı ve e, fotoğraf oluşturucusu gibi şeyler koydum. Yazılımlarınızı yapabileceğiniz şeyler, A I YouTube bölümünde arkadaşlar YouTube'la ilgili olan şeyler ve diğer diğer yüzlerce ses klonlamasına kadar olan her şeyi koyduk buraya. Burada yüzlerce şey var. Anlatırsam video çok uzayacak ama dediğim gibi kullanmak isteyen arkadaşlar Okyanusi A I yorumlarda eBay Dropshipping yazdığında ben bu dosyayı vereceğim. Bu dosyanın içerisinde yazılımlar bölümünde sizler de bu linklere hepiniz ayrıyeten ulaşabileceksiniz.
Dediğim gibi ayrıca bu sistemi sevgili arkadaşlar sizin adınıza otomatik olarak kurup yedi yirmi dört işinizden kurtulup sizin adınıza arka tarafta otomatik sistemlerin çalışmasını sağlamak istiyorsanız ben seve seve yardımcı olurum. Burada anlatmaya çalıştığım şey ve ben bunu niye yapıyorum? Benim de yıllar önce başkalarının hayalleri için çalıştığım zamanlar geçti ve bunun ne kadar zor olduğunu biliyorum. Herkesin bir an önce o bölümden çıkıp kendi hayatı ve hayalleri için yaşaması gerektiğine inanıyorum. Ve inandığım için de bu süreci ilk önce kendimde yaptım. Ve yaklaşık ortalama olarak çok uzun bir süreden beri de inandığım şeyler için hayatımı yaşıyorum ve her gün yeniden doğmuş gibi hissediyorum. Bunu niye anlatıyorum size? Eğer siz her gün yaptığınız şeyi yapmaya devam ederseniz alacağınız sonuçta her günkünün aynısı olacak. Bir şeyleri değiştirmek istiyorsanız arkadaşlar harekete geçmeniz gerekiyor. Ben yıllar önce bu parayı kazanmak için belki üç ay belki altı ay çalışıyordum. Bugün sabah kalktığımda otomatikman eBay bana bu paraları göndermiş oluyor. Ha diyebilirsiniz ki sadece bu mu? Arka tarafta on tane dükkanım var, on tane farklı affiliate merkezi sistemlerim var, arka tarafta e-ticaret platformlarım var, yazılımlarım var. Bunu siz de bir anda yapacaksınız demiyorum. Ama harekete geçtiğinizde hepsi diğerleri otomatik olarak kendinden geldiğini göreceksiniz. Ve e-ticaret artık sizler için otomatik olarak arka tarafta yapay zeka ile para kazandırmaya başladığında sizler de biraz nefes alıp neden bu hayata geldiğinizi ve sevdiklerinize vakit geçirmenin ne kadar değerli bir şey olduğunu anlayacaksınız. İstediğiniz şeyleri istediğiniz zaman yapabilmek ve insanlar istemediğiniz zaman hayır, istediğiniz zaman evet diyebilmenin özgürlüğünü yaşayacaksınız. Direksiyonun başına siz geçeceksiniz ve bu sistemler sizin adınıza ben hepsini kuruyorum. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek kalmıyor ve ömrünüzün sonuna kadar bu sistem otomatik olarak platformlar değişmediği sürece çalışıyor. Şimdi ben de bunu kendi dükkanlarımda yapıyorum ve beş yüzden fazla insanın dükkanını bu şekilde çalıştırıyoruz. Bu sisteme katılmak isterseniz kesinlikle lütfen bana Instagram Okyanusi Akın Yılmaz'dan ulaşın. Benimle randevu alın. Almış olduğunuz randevuda hesabınıza girip bakayım ve bu program için uygun olup olmadığına bakayım. Ha, yapmazsam ne olur? Ben buna para ödemek istemiyorum ya da bunu yapmak istemiyorum. İnternet sayfasına gelip Okyanusi A I değil okyanusi nokta com sayfasına gelip işte burada sizler için özel paketler oluşturulmuş. Bunlar değişecek özellikle arkadaşlar bu hafta içerisinde. Benim bahsettiğim paket, örnek veriyorum. Bu aylık olarak ilerliyor ya da farklı paketler de var. Hangisi sizin için uygunsa ona katılabilirsiniz. Ama bunu niye anlatıyorum? Ha, ben bunu kendi başıma yapmak istiyorum YouTube'da. En aşağı iki yılınızı alacak ve bu vereceğiniz paranın belki beş belki on katını zaten bu süreçte tecrübe edinerek fazlasıyla ödemiş olacaksınız. Yani gün sonunda deneyebilirsiniz. Benim iki buçuk milyondan fazla öğrencim var arkadaşlar. Bunların hepsinin aldığı sonuçları ben kendim gördüm ve kendi başına yapmaya çalışanlar yolda çok hata ya da eksik şeyler yaptığı için ya hesapları kapanıyor ya altı aylık çalışmaları paraları içeride kalıyor. Şimdi bunun anlamı değil ki Herkes aynısı olacak ama demeye çalıştığım şey buradaki senaryoda benim on altı sene boyunca üç milyon hesabın üzerinde öğrendiğim bilgiyi siz sadece aylık satın alıyorsunuz ve bir anda sizin dükkanınız oluyor. Ha, ne kadar kazanabilirsiniz? Herkesin sorduğu standart soru. Ben bu işe başladım. Aylık olarak ne kadar kazanabilirim? Arkadaşlar bunun cevabını kimse size veremez. Bunun cevabını ancak siz bilebilirsiniz. Siz ne kadar zaman koyar, emek koyarsanız o kadar daha çok başarılı olursunuz. Ama burada örnek olarak baktığımızda benim çalıştırmış olduğum hesaplara baktığımızda ortalama olarak aylık kazançları arkadaşlar sürekli olarak değişiyor. Şimdi buradan e, bunu neden yapıyorum? Tekrar ailenizle daha çok zaman geçirin. E, binlerce kişinin eğitimini alıp sadece eğitimlere para verip hiçbir şey yapmayan benim belki bildiğim yüzlerce insan var. Onlardan biri olmayın. Yok falanca kişinin eğitimini aldım, para kazanamadım. Niye kazanamadın? Çünkü ne yapacağını daha henüz anlayamadın. Anlayamadığın için dünya para verdin ama sonuç ne var? Olan parayı da cebinden çıkardım. İşte ben bunu engellemek adına bu sistemi size sormadan, yani size sormadan dedim, sizinle bu bilgileri siz onları öğrenene kadar ben sizin adınıza bu sistemi kuruyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi aylık olarak ortalama olarak bu hesaplar arkadaşlar bir ay gibi süresinde beş bin on bin dolar yakın satışlar yapıyor. Bazıları on iki bin, bazıları e, neredeyse bir haftasında bize verdiği paranın fazlasını kazanıyor. Bu her hesap için geçerli değil ama anlatmaya çalıştığım şey arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi bu hesapta otuz iki bin dolar kazanmış ve bana beş yüz pound para vermiş. Şimdi anlatmaya çalıştığım şey bu sistem herkeste çalışan bir sistem ve istediğiniz kişinin falanca eğitimini alın. En sonunda gün sonunda yine benim dediğim sisteme geleceksiniz. Çünkü niye? yedi yirmi dört sizin adınıza otomatik olarak çalışıp bütün dünyaya gönderiyor. Ha diyebilirsiniz bu sistemi ben de yapabilirim. Arkadaşlar bu sisteme yüz binlerden fazla insan kayıt oldu. dört nokta üç otuz dört üzerinden beş üzerinden puan verdi. Neden bunu anlatıyorum? Arkadaşlar buradaki senaryo bu sistemleri kurmak değil. Arka taraftaki bu ürünleri bulabilmek. Bu işin yüzde doksanı. Ben arka tarafta binlerce pound yazılımlarla araştırma yapıp kendi dükkanlarıma ve sizin dükkanlarınıza ürünler listeliyorum. Olay burada ürün bulabilmek. Asıl doğru olay bu. Ve bunun bilgisine sahip olmak için bunun... E, Bunun gibi emek vermeniz gerekiyor. Yani bunu anlatmaya çalışıyorum. Aa, ben sistemi kurdum oldu mu? Hayır, böyle çalışmıyor arkadaşlar. Yani gerçekten sistem kurmak da keşke bu kadar bir şeyseydi. Arka tarafta ben günlük yüzlerce binlerce ürün araştırıp sizlerin dükkanlarına ürünler listeliyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi dükkanlardan bir tanesi bir nokta üç milyon dolarlık satış yaptı arkadaşlar geçen senenin sonuna baktığımızda. Burada yönettiğimiz hesaplarda aylık olarak ortalama otuz kırk, yeni açılan hesaplarda bazen az satış geliyor ama cirosu yüksek ürünler isteniliyor. Bazen öyle istiyorlar çünkü. Burada gördüğünüz doksan satış, yirmi satış, altmış satış. Yani benim anlatmaya çalıştığım burada yüzlerce hesap var, yüz yirmi sekiz satış. Gerçekten bu sistem bütün herkesin hesabında çalıştı. Neden sizin sisteminde çalışmasın? Sadece burada yapabilmeniz gereken en önemli şeylerden bir tanesi harekete geçmek. Yarın yaparım dediğiniz takdirde o yarın hiçbir zaman gelmeyecek. Mevlana dediği gibi dün de bugünün Ne yapabildin? Arkadaşlar, ertelediğiniz sürece hayatınızdan günler geçiyor. Hayalleriniz erteleniyor. Ertelediğiniz şey bu iş modeli değil. Ertelediğiniz şey kendi kişisel özgürlüğünüz. Başkalarının hayalleri için yaşamak istiyorsanız hayat sizin. Kendi hayatınızı bir şeyler yapmak istiyorsanız harekete geçmeniz lazım. Bunu sizin adınıza kimse yapmaz. Ben bir dahi olsam, bu sistemleri size kurmuş bile olsam bunun için sizin bana ulaşmanız gerekiyor. Ben sizi havadan bulamam, internette bulamam. Benim yapabilmem için bu şeyi sizin harekete geçip eyleme geçmeniz gerekiyor. Ve böylelikle bu sistem kurulduğunda bir ay sonra, iki ay sonra, beş ay sonra, on ay sonra bu sistem size hala düzenli olarak bir pasif gelir sağlayacaktır. Aksi takdirde eğer siz kendi başınıza yapmaya çalışırsanız iki yılın sonunda belki belirli bir şeye ulaşacaksınız. Başkasının eğitimini alırsanız belki bir yıl sonra bu sistemi oluşturacaksınız. Ama bu sistemi ben kurarsam sizlere arkadaşlar bir ay içerisinde bu görmüş olduğum sonuçlara inşallah ulaşacaksınız. Tabii ki benim hesabınızı kontrol edip ona göre bir şey söylemem gerekiyor. O yüzden aşağıda vermiş olduğum linkten randevunuzu alın. Hesabınıza bakayım. Size durumu anlatayım. Kafanızda tartın, biçin, ona göre beraber ilerleyelim ya da size önereceğim senaryoda devam edin. Umarım bu video faydalı olmuştur. Herkesin kişisel ve finansal özgürlüğünü kazanması için gece gündüz çalışıyoruz ve yapay zekanın bütün nimetlerinden faydalanıyoruz. Size gösterdiğim yapay zekayı ve diğer bütün yapay zekaları da kullanabilirsiniz. Dosyaya ulaşmak isteyen arkadaşlar eBay Dropshipping yazsın ve her şeyden önemlisi sizlere çok güzel bir hayal ve hayat diliyorum arkadaşlar. Hareketinize geçin ve kendi hayalinizi en güzel şekilde yakın. Ta ki o zamana kadar da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.